Oo, kimler gelmiş? Merhaba canlar, ben Umut Murat Hoca. Fizik Pratik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, birinci dönem ikinci yazılılar geldi çattı. Sizler için 10 adet senaryolara uygun sorular hazırladım. Birinci yazılıda bizimle çalışanlar 100 puanlarını aldılar. Sıra geldi size. Sevgili dostum, sorularıma geçmeden önce kanalıma abone olursan, bildirimlerini açarsan ve bu güzel kanalı arkadaşlarına önerirsen çok mutlu olurum. Dostum, 100 almaya hazır mıyız? Hadi gel, ilk sorumla başlıyorum. Arkadaşlar, birinci sorumuz telin direnci sorusu. Hatırlayalım, telin direnç formülü neydi? Telin direnç formülü R eşittir Rho L bölü S. Rho arkadaşlar öz direnç, L telin boyu, S ya da A da olabilir. Bu da kesit alanıydı. Diyor ki şekil 1 ve şekil 2'de verilen aynı maddeden yapılmış X ve Y iletken tellerinin dirençleri oranı Rx bölü R'ye kaçtır? Arkadaşım Rx'i yazıyorum. Rho 2L bölü S. Aynı madde olduğu için rho'lar aynı. O zaman R'ye eşittir rho 6L bölü 2S. Buradan oranlama yaparsak rho'lar zaten gidiyor. L bölü S'ler gitti. Yukarısı 2, aşağısı 6 bölü 2'den 3. Demek ki dirençler oranımız ne olacak arkadaşım? 2 bölü 3 olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, birbirine paralel bağlı dirençlerden 2R direncinin gücü P1, 6R direncinin gücü ise P2'dir. Buna göre bu dirençlerin güçleri oranı P1 bölü P2 kaçtır demiş. Bak arkadaşım, şimdi istersen akımdan yola çıkarsın, istersen potansiyelden yola çıkarsın. Şimdi burada hepsi 30'ar volt olduğuna göre ben şöyle bir şey yapabilirim. Normalde güç formüllerim I kare çarpı R, V çarpı I ya da V kare bölü R idi. V belli, R belli. O zaman son formülü kullanacağım. P1 için 30'un karesi bölü 2R, P2 için yine 30'un karesi bölü 6R diyeceğiz. Oranlarsak 30'un karesi gidecek. 6R bölü 2R arkadaşlar, sonucumuz 3 çıkacaktır diyoruz. Evet sevgili arkadaşım, üçüncü sorumuz bir lamba sorusu. Özdeş iç dirençleri önemsiz üreteçlerle kurulan devreler şekilde verilmiştir. Buna göre K lambasının gücünün L lambasının gücüne oranı PK bölü PL nedir? Bak, üreteçler özdeş. Üreteçler özdeş olduğuna göre buna da 2 volt, buna da 2 volt veriyorum. Hocam niye? Çünkü L'de 2 tane ampul var. 2'ye böleyim diye potansiyeli. Şimdi K'nın potansiyeli 2 volt. L'nin de arkadaşlar birer volt olacak şekilde paylaştırdım. Güç formüllerimi hatırlayalım. I kare R, V çarpı I ya da V kare bölü R. Üçüncü formülü kullanacağım. PK 2V'nin karesi bölü R, PL ise V'nin karesi bölü R. Buradan arkadaşlar oran 4 çıkacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, sıra geldi dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir manyetik alan sorusu. Düz telin manyetik alanı. Düz telin manyetik alanının formülü neydi? B eşittir 2K I bölü D arkadaşım. Yani mesafe ile manyetik alan ters orantılıydı. Sayfa düzleminde bulunan ve üzerinden I akımı geçen telin X, Y ve Z noktalarında oluşturduğu manyetik alanların büyüklüklerini kıyaslayınız demiş. Sevgili arkadaşım, bakıyorum şimdi şekle. X'in tele uzaklığı 2D kadar, Z'nin de tele uzaklığı 2D kadar, Y'nin ise 1D kadar. Dolayısıyla X'in manyetik alan büyüklüğü arkadaşım Z'nin manyetik alan büyüklüğüne eşit olmalı. Çünkü tele aynı mesafede uzaklıktalar. Ancak Y daha yakın olduğu için Y'nin manyetik alan büyüklüğü bunlardan daha büyük olacaktır. Manyetik alanla mesafe ters orantılı olduğu için. Arkadaşlar şimdi de bir mıknatıs sorusu var. Şekildeki çubuk mıknatısların manyetik kutup çizgileri çizilmiştir. Buna göre K, L ve M kutup yönlerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşım manyetik alan çizgileri nedir? Mıknatısın N kutbundan dışa doğru, S kutbuna doğrudur. Baktığımda arkadaşlar bakınız K'nın olduğu yerden dışarıya doğru manyetik alan çizgisi gitmiş. O zaman K N olacak. Burası S. Karşısı da N olmalı. Burası S. Ve manyetik alan çizgileri S'e doğru geldiği için M de S, burası da N olmalı. Dolayısıyla K, L, M diye yazacak olursak arkadaşlar K N olacaktır, L S olacaktır, M de S olacaktır. Böylelikle arkadaşlar manyetik kutup yönlerini bulmuş oluyoruz. Altıncı sorumuz bir katı basıncı sorusu ama katı basıncının eğik düzleme yaptığı basınçtan bahsediyoruz burada. Yatayla 53 derece açı yapan eğik düzlem üzerine koyulan 10G ağırlıklı cismin zemine yaptığı basınç kaç G bölü S'tir diye soruyor. Şöyle 10G'yi aşağı doğru yazarsak şuradaki açı 53 derece. Burası 10G çarpı sinüs 53, burası da 10G çarpı kosinüs 53. Buradan arkadaşlar 10G cos 53 kaç çıkacaktır? Kosinüs 53 0,6 olduğuna göre 10G çarpı 0,6'dan 6G olacak. Hocam neden kosinüsü aldık? Çünkü zeminle temas olan kosinüs bileşen. Sinüs bileşenin zeminle bir teması yok. Buradan arkadaşlar yola çıkarak basıncı buluyoruz. Basıncımız ne olacaktır? 6G bölü 2S. Yani hocam 3G bölü S benim bu eğik düzlemdeki 10G'lik cismimin eğik düzleme yaptığı basınç değeridir diyoruz. Evet arkadaşım, sıra geldi 7. soruma. Şekildeki U borusunda 6 gram bölü santimetre küp ve 2 gram bölü santimetre küp sıvılar dengededir demiş. Buna göre H2 yüksekliği kaç santimdir? Sevgili arkadaşım, bir kere aynı hizada basınç miktarları birbirine eşit olmalı. Yani hocam bak kesikli çizgiyle göstermişim, bu noktayla bu noktadaki basınçlar Aynı olacak. Birine A, birine B diyecek olursam A'daki basıncı B'deki basınca ne yapacaksın? Eşitleyeceksin. Şimdi A'daki basınç H1, D1, G kadar. B'deki basınç ise H2, D2, G kadar. Arkadaşlar G'ler aynı olduğu için yazmanıza gerek yok. H1'imiz 6, D1'imiz 6. H2'yi soruyor zaten. D2'miz de 2. Buradan 36 bölü 2'den 18 santim çıkacaktır H2 yüksekliğimiz. Evet arkadaşlar, sıra geldi 8. sorumuza. 8. sorumuz bir manometre sorusu. İçlerinde Px, Py gazları bulunan manometreler dengededir. Buna göre civa yükseklikleri H ne kadardır demiş. Şimdi arkadaşım burada hangi boruda civanın yükseldiğine bakacaksın. X gazının basıncı arkadaşlar daha büyük. Neden? Çünkü civayı sağ taraftaki boruya doğru itmiş. Dolayısıyla buradaki denklemi kuracak olursak Px eşittir Py artı H olmak zorunda. Px gaz basıncımız 100, Py gaz basıncımız 75 artı H yüksekliği. Buradan H 25 santim çıkacaktır sevgili arkadaşım. Evet arkadaşlar, 9. sorumuza geldik. Yukarıdaki cihazlardan hangileri basınç ölçmek için kullanılmaktadır diye bir soru sordum size. Burada barometre arkadaşlar basınç ölçer. Nereyi ölçer? Açık hava basıncını ölçer. Termometre sıcaklıkla ilgilidir, basınç ölçmez. Altimetre deniz seviyesiyle gökyüzü arasındaki basınç farkını ölçer. Uçaklarda arkadaşlar ve dağcıların kullandığı bir alettir. Dinamometre arkadaşlar kuvveti ölçer biliyorsunuz. Batimetre ise deniz seviyesiyle deniz tabanı arasındaki basınç farkını ölçer. Dolayısıyla burada 3 tane basınç ölçerimiz var sevgili arkadaşım. Evet sevgili arkadaşlar, sıra geldi 10. soru. Taşma seviyesine kadar dolu bir kaba eşit kütleli K ve L cisimleri bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri oranı FK bölü FL kaçtır? Sevgili arkadaşlarım bakınız, K cismi yüzüyor. L cismi ise askıda. Taşırma kaplarında yüzen ve askıda kalan cisimlere kendi ağırlıkları kadar ne yapacaktır? Arkadaşım kaldırma kuvveti etki edecektir. Bunların eşit kütleli olduğunu bize soruda vermiş. O zaman K'nın da L'nin de arkadaşım kaldırma kuvvetleri birbirlerine eşit ve 1'dir diyeceksin sevgili dostum. Evet sevgili arkadaşım, senin için 10 adet çok güzel soru hazırladım ve bu soruların hepsinin senaryolara uygun olduğunu tekrar söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, umuyorum yazılılarınızdan 100 alırsınız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu güzel kanalı arkadaşlarınıza önermeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin. Başarılar diliyorum.